Daha kargalar brunch'a inmedi. Niye uyanayım ki?
Arya o nasıl duruş?
Kızım okula gideceksin, unuttun mu?
Okul mu?
Evet tabii okul, bugün öğretmenlik hayatının ilk günü. Hadi canım, hadi yavrum, hadi güzelim, babaya bir öpücük ver. İlk günde işe geç kalmak istemezsin değil mi?
Baba inanmıyorum sana ya. Bunları konuşmuştuk seninle. Ben öğretmenlik falan yapmam.
Evet konuşmuştuk.
Arya!
Bu konuda ne kadar kesin kararlı olduğunu da sana söylemiştim.
Ne oldu Asım?
Endamına kurban.
Ne olacak kızına baksana, işe gitmek için hazırlanmamış bile.
Manken gibi duruyor ya mübarek.
Anne sen bari bir şey söyle babama ya. Tutturdu öğretmenlik falan yapacaksın diye. Asım, istersen bu kızın çalışma işini biraz erteleyelim biz.
Sen karışma Muazzez. Biz bu kızı boş boş otursun diye okutmadık bunca sene dışarıda.
Ne yani? 1 milyar maaş için İngilizce öğretmenliği yapayım diye mi okuttunuz? Yapma dedi ya.
Ceren saygısızlık ediyorsun. O maaşla geçimini sağlayan bir sürü insan var. Hem biliyorsun o okulun işletmesini devralmayı düşünüyorum.
Aşkım.
Sonra da başına sen geçeceksin.
Arya. Aşkım.
Ben çocuk değilim baba. Kendi kararlarımı kendim verebilecek yaştayım. Ve öğretmenlik yapmayı düşünmüyorum.
Demek ki kendi kararlarını kendin verebilecek yaştasın, öyle mi?
O nasıl duruştu aşkım ya?
Bu